Koca iş adamı. Evde değildir herhalde. Bakalım neler saklıyorsun Haluk kişisi. Sus lan manyak. Şifre mi istiyor bu? Lan! Bir yakalanırsam var ya. Yakalanacağıma kırılsın daha iyi.
Sen bir yerlerden atlamak için beni mi bekliyorsun?
Ne atlaması ya? Buradan inmeye çalışıyorum.
Merdivenlerden insene.
Şeytanın aklına gelmez.
İyi.
Ya dur dur. Burada kilitli kaldım. Bana yardım etmek zorundasın.
Beni bulaştırmasan.
Param var. Euro vereyim.
Euro. Para geçmez. Başka neyin var?
Ya sen bana ahlaksız bir şey mi teklif ediyorsun? Atlarım bak tepene hadi.
İyi.
Dur tamam. Ne istiyorsan açık açık söyle.
Ufak bir lütfen diyebilirsin mesela, değil mi?
Lütfen.
Gerisi?
Ya hadi lütfen.
Güzel. İlk denemeye göre fena sayılmaz. Geliyorum.
Ya hadi sene.
Ya anahtar değil bu çakı. Sabret az.
Sen çakı mı taşıyorsun?
Oh, yırttım.
İyi ki de taşıyormuşum. Dayım biliyor mu senin burada olduğunu?
Ha biliyor.
Şşş, çıkarmam söylemezsen geri iterim.
Ya sana ne? Ben seni çağırdım, sen de bana yardım ettin. Senin görevin bitti.
Efendim? Ha yok yok, unutmadım. Tamam, geleceğim.
Kollar omuzlar kocaman. Biraz daha şişirseydin de sığmasaydık.
Bir sussana. Bu pozisyondaysa eğer sebebi sensin, tamam mı?
Burası önemli, burası.
Kavga mı edelim yani şu an şu durumda? Allah Allah.
Kaptan. Gece çıkacağım, tekneye hazırlar mısın? Tamam.
Dayım bizi bu durumda yakalarsa ne olur sen biliyor musun?
Ya sen de sinirlendiriyorsun. Dibime dibime girdin iyice bir de. Nasıl ben sinirlenirsem o zaman var ya. Ah! Allah'ım, Allah'ım boğuluyordum ya. Sen de çekil azıcık.
Çok meraklıyım sana.
Yılan kilitlemiş yine. Kimlerle yazıştıysa artık.
Ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun ya?
Anlat, niye buradasın?
Bak, senin dayın benim annemi aldatıyor olabilir, tamam mı? Gece teknemekte bir şeyler de dedi.
Cidden mi?
Gördün mü, sen de kıllandın.
Ya çocuk musun Allah aşkına? Hadi çık şu odadan.
Bak, sen de benimle bu odaya girdin, benimle beraber saklandın. Suç ortağı sayılırsın yani.
Ha ben seni kurtarayım, bir de beni tehdit et. Ne biçim bir şeysin sen ya?
Ya eyvallah, yardım ettin sağ ol. Ama sonuçta burada bir şey bulamadım yani o yüzden.
Bak, ben bu odada dayıma yakalanmak hiç istemiyorum. Hatta aynı evin içinde görünmek bile istemiyorum. O yüzden dedektiflik yapacaksan teksin. Ben gidiyorum.
Ya sen niye evdeki yabancı gibi davranıyorsun?
Öyle olması gerekiyor. Sakın bir daha bu odaya girme.
Bağış üstüne.
Ya da girersen gir ya, bana ne. Beni bulaştırma yeter.
Oo, tatlı servisi mi var?
Evet Nazlı Hanım. Şimdi servis yapacağım.
Yok yok, sen ne yap biliyor musun? Bana bir dilim kesiver, ben onu odamda gömerim.
Tamam.
Bir saniye, ben onu alabilir miyim? Ya tabii ayın bazı dönemleri daha bir tatlıya düşkünlüğü oluyor insanın. Yoksa hayvanlığımdan değil yani.
Estağfurullah Nazlı Hanım.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Yolculuk nereye acaba Haluk kişisi? İyi akşamlar, kolay gelsin.
Buyurun.
Ben Haluk babamın arabasından eşyalarımı alacaktım da bu bahaneyle de size pasta getirdim.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Zahmet etmişsiniz.
Ne zahmeti canım, lafı mı olur? Hadi iyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Açık unutmuş keriz.
Orhan iyi akşamlar. Az önceki hanımefendi nereye gitti?
Haluk Bey'in üvey kızı mı?
Evet.
Arabadan bir şey alacakmış.
Eminim öyledir. Afiyet olsun Orhan.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Ne yapıyorsun sen burada?
Sen ne yapıyorsun?
Hadi çık şuradan, gebereceksin.
Ya çıkamam. Ya kapatsana kapağı.
Ya hadi çıksana kızım, ne yapıyorsun? Ne işin var burada?
Ya. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun ya? Sürekli her yerde karşıma çıkıyorsun. Üstüme böcek falan mı yerleştirdin?
Ya Allah aşkına içerideyken bagajın kapağını nasıl açmayı düşünüyordun?
Meslek sırrı söyleyemem. Laf israfı olmasın.
Hayır bıraksam 1-2 saat falan yaşardın zaten.
3,5.
Oha.
Tam 3,5 saat içeride kalabiliyorum. Daha önce de denedim.
Hayır ona oha değil. Sen bunu bir de daha önce denedin öyle mi?
Herhalde yani. Kendimi hiç riske atar mıyım?
Vallahi. Allah akıl fikir versin. Ne diyeyim?
Kime gülüyorsun Haluk Efendi? Sen dur. Ben şimdi sana suçüstülerin en büyüğünü yapmazsam. Ya ödümü patlattın. Ne yapıyorsun sen burada?
Ya sen küçükken kafanın üstüne düşmüş olabilir misin? He? Frontal loba bir darbe almış olabilir misin?
Ne dediğini anlamamı mı bekliyorsun? Niye geldin ki sen?
Bu olmadığından emin olmak için geldim.
İyi, oldun bak, boğulmadım. Şimdi gidiyorum, iyi akşamlar.
Bak kafana eseni yapıyorsun. Eyvallah tamam yap. Dayım seni karşısında görünce ne yapmayı düşünüyorsun ha? Ne açıklama yapacaksın?
Ben ona niye açıklama yapacağım ya? Annemi elin kızlarıyla aldatan kendisi. O bana açıklama yapacak.
Hala kız diyor ya. Bak yok kız falan yok ortada. Anladın mı?
Ya şimdi yoksa bile muhtemelen gelecek. Az önce telefonda Brad Pitt görmüş Selin gibi gülüyordu.
Ne kimse gelmezse?
Ya aklımı niye karıştırıyorsun? Kaçırdım işte adamı.
Haklısın ya. Bırakacaktım, rezil olmanı izleyecektim değil mi? Salağım seni kurtardı.
Bravo. Ne yapayım peki ben şimdi burada, bir fikrim var mı?
Bagaj. Tekrar gir istersen. Motor şurada. Gelecek misin?
Sanki başka seçeneğim var da.